Evet, videoyu çekime başladık arkadaşlar. Şu anda neredeyiz? Gördüğünüz gibi Galata Köprüsü'ndeyiz. Karşı taraf full çakıl arkadaşlar. Bu taraflarda seyrek. Balık kıraç ağırlıklı. Gece gece güzel yaptı büyük balıklar. Bir tane çinekop kandırabildim. İstavritler var. Bunlar çarpmayla almış arkadaşlar. Biz de burada oynuyoruz işte. Vakit öldürüyoruz. Bakalım kısmetimizde balık var şu anda şeyde, oltamda. Ama genelde kıraça ağırlıklı olduğu için hani tat vermiyor. Ama elden ne gelir? Bakalım. Hava kapalı arkadaşlar. Bugün cuma. Nasip olursa bunu cumartesi veya pazar gününe atarım bu videoyu. Çoğunlukla kıraça geliyor. İleri de atsan, geri de atsan gördüğünüz gibi kıraç. Etliyi alıyorum, gerisi hep şeye. 4 balıkta bir tane. Martılar kapıyor aşağıda. İleri de atsan, geri de atsan balık zayıf arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herkes alıyor.
Balık yeni başladı. Yarım saat oldu. Sabah çok, yani gece daha doğrusu çok güzel balık yaptı. İstavritler iri iriydi ama tabii ben inat ettim. İlla çinekop, çinekop. Hoca Allahu Ekber dedi. Ben takımı değiştirdim. İstavrite döndüm ama iş işten geçti. 10 tane aldım. Ondan sonra gene kesti. Daha yeni yeni başladı. İnşallah bu sefer şey gelir. İrili gelir. Gördüğünüz gibi. Balıklar. Balık var. Güzel başladı ama zayıf başladı. Demek ki gece balığı yemli iri yapıyor ama yemli şu anda arkadaşlar atan da var. O da ufak geliyor arkadaşlar. Gece balık yapıyor demek ki. Şuraya bak. Allah'ını seversen. Şurada en fazla 2 tane bilemedin 3 tane balık alacağız. Gördüğünüz gibi. Boydan boya. Şöyle koyalım. Bunlar etli. Bir çay koyar mısın?
Ay bir tane abi ya. Lan ben sana bilmiyorum ki.
Bu da bizim çaycımız. Bu zayıf.
Benim karnım da aç.
Bu da zayıf.
Değil mi? Şeker abi.
Bu da zayıf. Bir tane.
Benim karnım da aç.
Paramızı verelim arkadaşa. Şuradan alıver.
Onda karnım varsa tamam.
Eyvallah, sağ olasın.
Gel abi. Gel gel.
Olay bu arkadaşlar. Balıkları kurtaralım diyoruz ama aşağıda da yamyamlar kaynıyor. Görüyorsunuz. Attığımız balıkları havada kapıyorlar. Doyuramıyorsun. Burada kedi vardı. Hamileydi. Balık verdim, yemedi. 2 tane yedi. Hamsilerden. Dünden kalma. Sağ olsun. Yemiyor hayvanlar.
Bir de şöyle yapalım bakalım. Süzülerek gelsin. Evet. Oradaki arkadaş çekiyor. Evet. Gördüğünüz gibi. Emmi de çekiyor. Emmi'yi de çekelim. Dedeler iş başında görüyorsunuz. Ne varsa dedelerde var. Çok küçük balıklar ya. Tad alamıyorsun. Balık var, salıyorum. Küçük balık olduğu belli zaten. Tekrar dibe iniyorum. Bir daha dipten tarayayım. Balığın zayıf olduğu zaten kendi şeyinden belli oluyor arkadaşlar. Yani olta bile şöyle sağlam basmıyor. Yemliğe bile ufak geliyor şu saatlerde. Neyse alalım kaç balık varsa. Bakalım. Siz de görün. Arkadaşlar yarın sahura kalkacağız. Herkesin Ramazan bayramı hayırlı vesileye şahit olsun. İnşallah herkesin gönlüne göre Rabbim bol bereket verir. Ben burada tuttuğum balıklardan işte ayıklayacağım. 3 kilo falan olursa pazar günü dedelerle iftarda kuzinede pişirip yiyeceğiz. Niyetimiz o. Evet. Artık olay bu.
Gördüğünüz gibi. Balıklar iyi. Büyümeye başladı birazcık. İnşallah hep böyle gelir. İnşallah. Bazen küçücük geliyorlar. Canını sıkıyor insan. Ben de azat ettim. Sen de zayıfsın. Olmuş ama zayıf. Arkadaşlar, Galata Köprüsü'nden herkese saygılar, sevgiler. Emin'in de balıklarını çekeyim. Hoşça kalın. Abone olalım arkadaşlar. Like atalım. Yorumlarınızı okuyorum. Sakın yorum yazmamazlık yapmayın. Görüşmek üzere.